Kurum kültüründe tüm yöneticiler arasında daha hızlı rapor alma, daha hızlı aksiyon alma, sorunlarımızın daha hızlı çözülmesi konusunda bir ivme kazandık diyebilirim. Öncesinde haftalık veya aylık raporlarla sunduğumuz veriler şu an birkaç tıkla 30 saniyede, 15 saniyede hemen önümüze gelebiliyor ve bu verimlilik nasıl başarıldı veya bu duruşların sonucu ne oldu gibi sorularla bizim üst yönetimin tecrübelerinden daha hızlı faydalanmamıza, iletişimimizin daha gelişmesine ve sorunlarımızın daha hızlı çözülmesi konusunda faydası oldu. Takip sistemini evlerimizde, iş yerlerinden uzaktayken yapabiliyor olmamız da oldukça büyük bir avantaj. 3 vardiyalı sistemde haftanın 6 günü günde 24 saat hiç durmaksızın üretim yapıyoruz. Her zaman fabrikada yer alamıyoruz maalesef ve iş yeri dışındayken de bu takipleri sürdürebiliyor olmak bizim için oldukça büyük avantajlı. Bir vardiyadaki 5 dakikalık duruşu bütün yıla vurduğunuzda yaklaşık 3 gün yapıyor bir makine için. Bunu 10 makineli bir sistemde düşünürseniz 10 makineden bir tanesi bir yılda bir ay çalışmamış gibi bir verimsizlik ortaya çıkartıyor. Böyle rutin hayatımızda 5 dakikalık kayıp çok önemsenmiyor. ProManage'de bunun toplamına baktığınızda aslında çok büyük bir maddi kaybınız olduğunu görebiliyorsunuz. Makinelerimizi, sistemlerimizi mümkün olan en verimli şekilde kullanmamız gerekmekte. İyileştirmemiz gereken ne kadar alan varsa bunları tespit etmeliyiz. Bu noktalarda çalışmalar gerçekleştirmeliyiz. Günden güne sistemlerimizi daha verimli hale getirmeliyiz. Çünkü bu sistemler sürekli çok büyük miktarlarda enerji de tüketiyorlar. En azından bu enerji tüketimini ürün başı maliyetini düşürmemiz gerektiğini düşünüyorum. Zaman bizler için çok kıymetli. Bu zamanı mümkün olan en efektif şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Böyle dijital uygulamalar varken hala eski usul kağıtlarla, hesaplamalarla, Excel tablolarıyla, grafik oluşturmayla harcamanın çok büyük kayıp olduğunu düşünüyoruz.